Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şam börek yapacağız. İlk başta hamurunu hazırlıyoruz. Ha, elimizi iyice unlamamız lazım. Elimize yap yapışmaması için. Evet, bu arada kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Video durdurup abone olup beğenebilirsiniz kanalımı. Paylaşabilirsiniz. Her şey sizin için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir daha göstereyim nasıl yapıldığını. Büyük olmaması lazım. Küçük olursa daha güzel olur. İsterseniz de videolarımı da izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Böyle olması lazım. Böyle bir sürü çıktı. Evet, böyle iyice geri gererek açacağız. Gördüğünüz gibi iyice açacağız. Böyle güzelce açacağız. Yırtılmaması lazım. Böyle hepsini böyle açacağız. Bu arada videomu durdurup gene abone olabilirsiniz abone olmayanlar. Hangi malzemeleri attığımı şeyleri yorumlarda yazacağım. Yorumlara bakarsanız sevinirim. Yorum yaparsanız sevinirim. Bu da içindeki malzeme. Hepsini yazacağım. Böyle arkadaşlar iki tarafı birleştiriyoruz. Küçük ellerimizle bastırıyoruz biraz yırtılmaması için. Böyle malzemesini attık. Her yer yere yayıyoruz. O diğer tarafı birleştiriyoruz. Yine küçükçe bastırıyoruz. Küçük küçük ellerimize bastırıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle olacak. Bunları yaptıktan önce, yapmadan önce işte e, tavam, yağımızı tavaya koyup üstüne koyuyoruz. Biraz kızarttıktan sonra e, şamböreklerimizi atıyoruz iç, içine. İki, ta iki tarafta güzel kızardı mı içinden çıkartacağız. Umarım beğenirsiniz videomu. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle kızartma çevireceksiniz. Olmadı mı bir daha diğer tarafta çevirebilirsiniz. Böyle oldu mu çıtır çıtır güzel olur. Çıtır çıtır çok güzel olur böyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Umarım umarım beğenmişsinizdir. Bunları afiyetle yiyeceğiz. Size de tavsiye ederim. Hepinizi çok seviyorum. Teşekkürler.